Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere kümesimizdeki zaman ayarlı otomatik kümes kapısını tanıtacağız. Burası kümes kapımızın iç tarafı, arka kısmı. Gördüğünüz gibi makaralı bir sistem var. Makaralı sistem sayesinde yukarı aşağı yönde hareket ederek açılıp kapanması sağlanıyor. Devreye bir akü bağlı. Aküyü doldurup kullanabileceğiniz gibi gördüğünüz gibi elektriğe de bağlayıp otomatik kümes kapısını kullanabilirsiniz. Burası da dış tarafı. Şu şekilde bir zaman ayarlayıcı sayaç var. Buradan ayarlar yapılıyor. Burada güneş enerjisi paneli var. Güneş enerji panelinden enerji üretilip sisteme aktarılıyor ve otomatik kapının elektrik kesildiği zaman da çalışmaya devam etmesi sağlanıyor bu şekilde. Şu an otomatik kapımız oto modunda. Bu şekilde olduğu zaman zaman ayarına göre çalışıyor. 18 adet program var. Sabah 7 açılacak şekilde, akşam kapanacak şekilde biz ayarladık. Clock tuşuna basınca da tekrardan normal kısma geçiyor. Sabahları açılıyor, akşamları kapanıyor. Biz manuel olarak kapanmasını istersek manuel tuşuna basıyoruz. Bu şekilde kapağı kapanıyor. Akşam karanlık olmadan kümese tavuklarımız giriyor ve girdikten sonra da zamanladığımız saatte kümes kapısı kapanıyor. Böylece sansar, tilki gibi dışarıdan gelecek tehlikelerden tavuklarımızı korumuş oluyoruz. Tekrardan manuel olarak bastığımız zaman 10 kısmına geldiğinde kapımızın tekrardan bu şekilde açıldığını görüyorsunuz. Kümes hayvanları için gerçekten kullanışlı, sizlerin de işlerini kolaylaştıracak bir sistem. Buralarda olmadığınız zaman bir hafta, iki hafta yemlerini, sularını koyup tavuklarımızın rahatlıkla kümeste girip çıkmalarını sağlayıp doğal ortamda yaşamalarını sağlayabilirsiniz. Girdim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere otomatik kümes kapımızı tanıttık.
Bu ve buna benzer videolar için kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Videomuza like atmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın. Görüşmek üzere.